İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Kuzgun Mahallesi Muhtarı Ahmet Yaşar ile mahallenin ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, Andırın'da beş altı muhtarla röportaj yaptık. En genç muhtarlarımızdan bir tanesi. Kaç yaş kaçtı efendim?
otuz dört.
otuz dört yaşında. Genç yaşta bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Çünkü neden? Türkiye'de otuz tane ilimiz tüm şehir yasasıyla e, mahalleye dönüştü köylerimiz. Bu mahallenin de ilk muhtarı seçildi. O nedenle çok şanslı bir dönemde muhtar olmaya karar vermişiz efendim. Sayın izleyiciler, Andırın ilçesinde beş altı tane köye gittik. Köylerin yolları, mahalleye dönüşen köylerin yolları hep toprak. Burada da soruyoruz. Toprak yoldan geldik muhtarım. Bu çağda toprak yol olur mu diye size soruyoruz. Bu yolun asfalt yapılması için müracaat ettiniz mi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne?
Ettik.
Evet, cevap gelip baktılar mı efendim?
Baktılar, yapacak dediler.
Yapacağız dediler. iki bin on beş yılı yatırım programına alındı mı? Ondan bilginiz var mı?
Alındı.
Alındı. Ee, birinci dönem muhtarız değil mi efendim?
Birinci dönem.
Birinci dönem muhtarsınız. Muhtarım, şimdi bu sizin çocuklarınız ve bu köy halkı da ne zaman atıyorum yirmi otuz yıl sonra internete girdiğinde bu köyler ilk mahalle olduğunda hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış bir bakalım dediklerini, öğrenmek istediklerinde bu röportajı izleme şansına sahipler. Bu genç çocuklar, kardeşleriniz de, evlatlarınız ve köy halkı ve Andırın halkı veya Kahramanmaraş halkı. Size soruyoruz şimdi yapılan hizmetleri ve yapılması gerekenleri. Altyapı, kanalizasyon yapılmış mı muhtar?
Yapılmamış.
Yapılmamış. Altyapı da yok, kanalizasyon da yok.
Kanalizasyon da yok.
Evet. Sayın izleyiciler, yirmi birinci yüzyıla giriyoruz. iki bin on beş yılında şurada dört gün kaldı. Bugün yirmi yedi Aralık iki bin on dört değil mi muhtarım?
on dört.
Evet. Günlerden de cumartesi. İşte muhtarların biz her zaman söylüyoruz araştırmacı gazeteci olarak, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak istirahat günü yok, tatil günü yok. Muhtarı, köy halkı, resmi kurumlar, daireler cumartesi olsun, pazar olsun, gecenin herhangi bir saatinde olsun ziyaret ediyor değil mi efendim?
İstediği saat.
İstediği saatte kapısını çalıyor, muhtarım diyor. Değil mi?
Doğrudur.
Köy halkı elektrik kesilse muhtar arıyor. Arıyor mu efendim?
Muhtar arıyor.
Suyu içmez, evet arıyor.
Suyu kesilse muhtar arıyor.
Yollar asfalt neden yapılmadı diyorlar mı efendim?
Diyorlar.
Diyorlar. Yani bu çağda biz toprak mahalle yolu istemiyoruz sayın izleyiciler. Yani ben gerçekten şu Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesine geldim, çok üzüldüm. Neden? Ee, az önce üç dönem muhtarlık yapan arkadaşımız da boynu yoğun mu? Boynu eğri miydi?
Boynu
Boynu yoğunlar e, muhtarımızla röportaj yaptık. Dedi ki e, Andırın'daki mahalleye dönüşen köylerin e, yüzde onunun anca yolu asfalt dedi. Diğerlerinin yüzde doksanının yolu.
Yüzde doksanı sterilize toprak.
Yüzde doksanı toprak dedi sayın izleyiciler, stabilize. Yani ben buradan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımıza sesleniyoruz. Lütfen. Yani bu çağda mahalle yolu toprak olur mu diye soruyoruz. Önceliğimiz yol, su ve elektrikler zaten var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile seksen dört yılları arasında çekildi. Doğru mu efendim?
Çekildi, doğrudur.
Evet. Şimdi az önce muhtarımızın annesi seksen altı yaşında. Dedi ki yavrum bu çağda bak biz çamura basıyoruz. Yani yaşımız da geldi geçti.
Bir mutlu olamadık dedi. Yani belediyelerin görevi, belediye başkanlarımızın görevi ne? İnsanlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek değil mi muhtarım?
Doğrudur.
Evet. Onun için de yerel idarelerin genel yapı taşı kim? Muhtar arkadaşlarımız.
Muhtarımız.
Muhtar arkadaşlarımız şimdi bu mahallesine bir hizmet alacaksa ya Andırın Belediye Başkanı'ndan alacak veya Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan alacak.
Büyükşehir Belediye.
Artık il özel idareler kapandı sayın izleyiciler. İl encümenleri yok. Artık şimdi belediye encümenleri var değil mi efendim?
Belediye encümeni.
Bu mahallemiz kaç haneden oluşuyor muhtarım?
yüz elli.
yüz elli hane. Görmüş olduğumuz en büyük mahalle muhtarıyla röportaj yapıyor. Şu anda yapmış olduğumuz muhtarlarımız içerisinde sayın izleyiciler. Nüfusumuz ne kadar?
Nüfusumuz yedi yüz.
yedi yüz nüfusumuz var. Evet sayın izleyiciler. Bir öbür arkadaşımız sekiz yüz dedi. O zaman ikinci sırada burası. Burası yüz seksen haneydi.
Ora bizden büyük.
Evet sayın izleyiciler. Mutlaka biz burada yedi yüz tane insan yaşıyor ama çamura basıyor. Yazında tozdan duramıyoruz değil mi efendim?
Tozdan duramıyoruz.
Sayın izleyiciler, bir de şunu belirtmek istiyorum. Muhtarımın sokağına girdiğimizde burası ne sokak olarak geçiyor sizin burası?
Kuzgun Soğucak Mahallesi.
Kuzgun Soğucak sokak olarak geçiyor.
Sokak.
Soğucak sokak olarak geçiyor. Muhtar arkadaşımız kendi imkanlarıyla beton attırmış. Neden? Çünkü yağmur, yağmur yağdığında oradan araç çıkma imkanı olmadığından.
Araba çıkmıyor.
Değil mi?
Olmadığından.
İki yere atılmış böyle öğrendim köy içerisinde sayın izleyiciler.
İki yere.
Bizi üzüyor yani bu vatan devletimizin imkanları fazla. Belediyelerimizin imkanları fazla. Çünkü büyük şehir olduk. Artık bütün Kahramanmaraş'ın tamamının kişi başına düşen e, gelirden İller Bankası'ndan belediye başkanlıklarına ödenek geliyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Bu ödeneğin biz artık bu mahalleye dönüşen köylere mutlaka kullanılmasını istiyoruz. Değil mi?
Doğrudur.
Efendim altyapı kanalizasyon yok. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok.
O da yok. Taziye evimiz var mı?
Yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Yok. Düğün salonumuz var mı?
Yok.
O da yok. Çocuk parkımız, çocuklarımız var mı? Çocuk parkımız var mı?
Yok.
O da yok. Evet sayın izleyiciler, hiçbir hizmet yok. Bu köyümüz kaç yıllık köydü, mahalle oldu efendim?
Bu köyümüz
Ne zaman kurulmuş yani? yirmi, iki üç yüz sene önce mi kurulmuş?
iki üç yüz sene olmuş.
E, eski bir köy, Kuzgun adı üzerinde sayın izleyiciler.
Eski bir köy.
Eski bir köy ancak sanki bugün kurulan bir köy gibi burası tüm şehir yasasıyla otuz Mart iki bin on dört gününden sonra mahalleye dönüştü sayın izleyiciler. Kahramanmaraş ve Andırın Belediye Başkanlığı'na buradan sesleniyoruz. Mahalleye dönüşen köylere hizmet iki bin on beş yılında başlasın artık diyoruz. Vatandaşımız iki bin on beş yılında yirmi birinci yüzyılda iletişim çağında çamura basmasın. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Kendi imkanlarıyla araç çıkmıyor diye oraya beton atmışlar. Buraların parke taşı döşenmesi lazım. Ama önce altyapı yapılmalı. Altyapı yapılmadan parke taşı döşesek hiçbir anlamı olmuyor. Çünkü o parke taşı sökülecek, altyapı yapılacak. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Hiçbir burada daha denk gelmedim altyapısı olan köye sayın izleyiciler.
Bütün e, büyük e, şehirleri ziyaret ettik. Mesela Gaziantep'te altyapısız köy hemen hemen kalmamış arkadaşlar. Değil mi efendim? Komşu il orası da. Buyur Hatay. Komşu iliniz Adana. Birçok köylerin hep altyapısı yapılmış, sokaklara parke taşı döşenmiş. Şehir havasında olan köylerimiz var. Oralarda mahalle oldu. E bura Andırın neden hizmet almamış? Buradan yetkililere de biz sesleniyoruz. Bundan önceki muhtar kaç dönem muhtarlık yaptı efendim?
İki dönem.
İki dönem yaptı. Hiçbir hizmet yapmadı mı?
Yapmadı.
Hiçbir hizmet yapmadı. Kaç kilometre toprak yolumuz var? Muhtarım oraya bakalım. Evet, kaç kilometre toprak yolumuz var?
O benim eve gelen yol asfalttan on beş kilometre.
on beş kilometre toprak yolu var sayın izleyiciler mahallenin. Mutlaka biz bunun iki bin on beş yılı yatırım programı alınmasını istiyoruz. Gerçekten şunu belirtmek istiyorum yetkililere. Ha, tamam zaten burası Kahramanmaraş'ın belediye başkanlarımız Kahramanmaraş'tı. Ancak Türkiye'nin diğer illerinden bizim gibi gelip bu Kahramanmaraş'ın güzel insanlarını bir ziyaret edin lütfen. Çok misafirperver sayın izleyiciler. Canı gönülden. Dün Andırın'a ilk olarak geldik.
Onu getirme şimdi. Getirme. Sonra getir.
Bektaşlı muhtarımız Cincik Ali muhtarımız beşinci dönem seçilmiş. Bura ilçenin kıdemli muhtarlarından bir tanesi güler yüzlü, hoşgörülü bizi misafir etti. Buradan arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Bu arkadaşımız da yeni seçilmiş. İnşallah önümüzdeki yıllarda da muhtar seçilir diyoruz. Tabii o kendisi karar verir ama ince önce hizmet almalı diyoruz.
İnşallah.
Bu mahalle halkının gönlünü almalı değil mi efendim?
Doğrudur. Ha,
Bu yolumuz asfalt olsa köy halkı der tamam ya bu muhtar sayesinde yolumuz asfalt yapıldı. Bir dönem daha bunu yapalım diyor değil mi efendim?
yapalım. Doğrudur.
İşte sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi bunun için köyleri ziyaret ediyor. Mahalleye dönüşen köylere. Mutlaka bu yolun asfalt yapılacak. Bu yol üzerinde de yarın gelip bu beş Ocak aşağıki mahalleye geçeceğiz. Geçerken de eğer müsait olursanız bu yol üzerinde kısa bir röportaj yapmak istiyorum. Bilginiz olsun.
Yapalım.
Uygun olursanız o toprak yolu biz vatandaşların görmesini istiyoruz. Bu yapmış olduğumuz röportajlarda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin sitesine atacağız. Her kişinin sitesi var arkadaşlar. Anlatabildim mi artık? İletişim çağını bütün millet kullanıyor. Değil mi yani? sekize gidiyormuş muhtarımızın oğlu. İnternet, yani bilgisayar dersleri var. Artık iletişim çağındayız. Muhtarlarımıza biz bir bilgisayar verilmesini istiyoruz. Kaç kilometre burası Kahramanmaraş'a?
Burası yüz yirmi kilometre.
yüz yirmi kilometre. yüz yirmi de gitti geldi iki yüz kırk kilometre. Orada da otuz kilometre yol yapar. Bir dünya ışık var sayın izleyiciler. Yani toplamda nereden baksan üç yüz kilometre yol yapar muhtarımız. Aylık ödenekleri de yetersiz, yeterli değil. S S K primlerini yatırıyor mu devlet efendim?
Yatırıyor.
Muhtarların.
Yok, biz kendimiz yatırıyoruz.
Siz kendiniz yatırıyorsunuz. Onun için muhtarlar zor durumda arkadaşlar. Birçok muhtar. Çoğu yatıramıyor. Maddi imkan olanlar biraz yatırıyor ama olmayanlar yatıramıyor. Çünkü sekiz yüz yetmiş bir lira alıyorlar. dört yüz, üç yüz doksan lirasını Bağkur'a yatırıyor.
Bağkur'u.
Geri kalan dört yüz yetmiş lira gibi bir para da muhtarlarımızın aracının yakıtına yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetiyor mu efendim?
Yetmiyor.
Yetmiyor. Artı muhtarların misafiri de eksik olmuyor sayın izleyiciler. Köye kim gelse alo muhtar diyor. Muhtar arıyor. Muhtar da Anadolu'nun misafirperverliğini gösteriyor. Zaten Kahramanmaraş halkı dediğim gibi misafirperver. Ee, her Kahramanmaraş'a gelen insanlar aynı duygularla ayrıldığına biz kanaatindeyiz.
Avşin'i gezdik, Elbistan'ı gezdik, Pazarcık'ı gezdik, Türkoğlu, Nur, e, Nurdağ, Gaziantep'e bak. Oraları gezdik sayın izleyiciler. Bu yörenin insanları misafirperver, cana yakın. O nedenle bu güzel insanlarımızın, misafirperver arkadaşlarımızın hizmetleri de artık başlasın diyoruz. Hizmette unutulmuş bu Andırın ilçesinin köyleri şimdi mahalle oldu değil mi?
Mahalle.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de muhtarımızın kayını var. Ona da bir söz hakkı verelim. Muhammed Bey şöyle bir gelir misiniz bu tarafa beyefendi şöyle?
Yok.
Gelin. Evet. Muhtar arkadaşımızın kayın biraderi.
Evet.
Evet. İsim ne efendim? Sizi tanıyalım.
Yakup Ela.
Yakup Ela.
Ela.
Evet. Yakup Bey kaç yaşındayız?
yetmiş dokuz doğumluyum.
yetmiş dokuz. Muhtarımdan bir yaş büyüksünüz.
otuz beş yaşında.
otuz beş yaşında. Ee, bu yolları size de sormak istiyoruz. Yani daha önceki muhtarlara dediniz mi efendim? Ya bu yollar neden asfalt yapılmıyor muhtarım dediniz mi?
Şimdi herkes sordu onu. Yıllarca sorulmuştur bu ama hizmet olun, Andırın'dan hizmet alamayınca, Maraş'tan hizmet alamayınca yollar yapılmadı.
Yapılmadı değil mi efendim? Evet. Arkadaşlar yani vatan köylümüz genelde hizmet ya muhtarlar istememiş veya alamamış. Mutlaka siyaseti devreye sokacağız. İkili ilişkileri kullanacağız arkadaşlar. Geçenlerde Adıyaman'ın Besni ilçesindeydim. Bir muhtar arkadaş üçüncü dönem seçilmiş. Onun da evinde misafir etmişti bizi. Teşekkür ediyoruz. Üçüncü kat yolunu köyünün yolunu asfalt yaptırmış arkadaş. Üçüncü kat yani üçüncü, üç defa yaptırmış. Anlatabildim mi? Her muhtar seçildiğinde köyünün yolunu asfalt yaptırmış. Geçen yine Gaziantep Nizip'te İs-, İsmail, İsmet amcaya buradan selamlarımızı iletiyoruz. Üçüncü dönem o da muhtar seçilmiş. Köyde bir tane parke taşı koyacak toprak yeri yok. Her tarafı parke taşı yaptırmış arkadaşlar. Çok böyle örnek verebiliriz. Yine Gaziantep Nizip ilçesinde Mehmet Ovası Mahallesi muhtarımız Abdullah Çelik abimiz de, Çelik mi Çevik miydi? Çelik olması lazım. Basının gücünü kullanan muhtarımız. İlk muhtar beşinci dönem seçildi o da. Beşinci, ilk muhtar seçildiğimde içme suyu sorunumuz vardı Süleyman Bey dedi. Yolumuz topraktı dedi. Gittim müracaat ettim gittim geldim benden yetkiler alay etmeye başladı dedi. Basını çağırdım yayınlattım dedi. Onunla basının gücü sayesinde yolumuzu asfalt yaptırdım. Artı içme suyu sorunu çözdüm dedi. Yani bak bin dokuz yüz doksan dört yılında seçilmiş adam bin dokuz yüz doksan dört yılında basının gücünü kullanmış arkadaşlar. E biz şimdi iki bin on dört yılındayız, iki bin on beşe gideceğiz değil mi efendim?
Evet.
Aradan yirmi yıl geçmiş. Şimdiki bu genç muhtar arkadaşlarımız mutlaka iletişim kullanmalı. Hizmet almak için basını çağırmalı, yetkililere sesini duyurmalı. Bu gazetemizde ne? Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi. Halkın sesini nasıl duyuruyoruz? Yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla duyuruyoruz. Çünkü bu halk muhtarı temsilci seçti değil mi efendim?
Doğrudur.
Buranın yerel idarecisi arkadaşlar. Dediğimiz gibi elektrik kesilse muhtarı arıyorlar. Su kesilse muhtarı arıyorlar. Muhtar bu yol neden çamura basıyoruz diyorlar. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir konu var mı muhtarım?
Eklemek istediğimiz konu yolumuz, suyumuz
Suyu, su sorunu var mı efendim? Su sorunumuz var mı?
var. Su sorunumuz var.
Evet. İçme suyu sorunumuz var.
Var.
Nasıl efendim? Yani cazibeli mi geliyor, sondajla mı çekiliyor suyumuz?
Dinamoyla sondaj.
Sondajla çekiliyor. Yetersiz mi geliyor efendim?
Yetersiz geldiği gibi suda içme problemi var.
İçilme, içilmez raporu mu var mı içilmez raporu?
Sıkıntı. İçilmez raporu var. İçilmez raporu var.
Neyi var? Arsenik mi var?
altı yüz promil mi? Mil mi? İçilmez şeyi çıkıyor.
Evet sayın izleyiciler, e, içilmez raporu olan bir suyu içmek zorunda kalan bir mahalle muhtarımız ile röportaj yapıyoruz. Kaski'yi burada göreve davet ediyorum ben. İçilmez raporu olan suyu vatandaşlarımız artık içmesin diyoruz. Uygun yerde sularımız sondaj açılma çalış, sondaj açılabilir. Doğru mu efendim? Bu yörede su kaynakları bol arkadaşlar.
Açılabilir.
Yani yüz elli metrede, yüz metrede mutlaka burada su çıkar. Mevcut suyumuz kaç metreden çıkmış biliyor musunuz?
Mevcut suyumuz on metre derinlikte.
on metre derinlikte bak. Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Yani buranın içme suyu sorunu basit bir sondajla çözülebilecek bir konumda. Biz az önce sonra muhtarım arkadaşımıza gözle, göstereceğim basılı şeyimiz var. İzmir'de Aziz Kocaoğlu komple Dikili ilçesinin içme suyu sorununu çözdü. O köyde susuzluktan taşınmış. Zamanla o taşınan köyün oradan beş ayrı yerden içme suyu çıkarttı. Arkadaşlar Dikili ilçesinin içme suyu sorununu çözdü. Buradan Aziz Kocaoğlu Belediye Başkanımıza da selamlarımızı iletiyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı da bu Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinin Kuzgun Mahallesi'nin içme suyu sorununu en kısa sürede çözmesi için göreve davet ediyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi araştırmalarına Türkiye'nin en ücra köşelerinde devam ediyor. Bugün de Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Kuzgun Mahallesi Muhtarı Ahmet Yaşar ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.